Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynayacağımı bilmiyorum. Roblox oynuyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyun tavsiyelerinizi bekliyorum. Beğenmediyseniz dislike'a basabilirsiniz. Ve bilmediğim bu oyunu biraz oynamıştım. Bakalım ne yapacağız. Evet. Ses kapalı çünkü telif olmasın diye. Arkadaşlar arabaların hepsi neredeyse sadece ATV ve Multi PL okuyamadığım şu sarı araba ben aldım. İlk baştaki ücretsizdi zaten. Bayan E08 yok, E8 polis de sezondan alınıyor. Buradan. Niye yüklenmedi bilmiyorum. Gelin başlayalım. Bu da Moon Music Car. Bu çok güzel bir araba. Ücretsiz. Dükkana geliyorsunuz. Buradan böyle 200 bin lira geldiğinizde yavaşlıyorsunuz. Corsaro Roni'nin hemen üstünün yanında. Burada Moon Music Car. Ücretsiz olduğu için tabii ki de. Burada Robux'lu arabalar var. Onları <laughs> almıyorum. Gelin arabaya koyalım.
Oyun niye yavaş yükleniyor bilmiyorum. Arabanın şekli böyle. <laughs> Çarpmasaydım olmazdı. Böyle oyunu anlatmak gerekirse <laughs> arabaları alıyorsunuz ve etrafta geziyorsunuz. Ve size para geliyor böyle. Arabanızı daha çok geliştiriyorsunuz ve araba bayinizi geliştiriyorsunuz. Bazı yarışlara katılıyorsunuz. Oradan da para alabiliyorsunuz galiba. Ben hiç girmediğim için. Ve duralım bir. Burada Volkswagen şeyi var. Build Volkswagen Cars. Bunları 100 tane toplarsanız bu arabaları alabiliyorsunuz galiba. Ben 100 tane toplamadığım için. Burada da yarışı var. 50 tane yarış yaparsanız mı kazanırsanız mı, İngilizcem yok. Yarış yaparsanız galiba bu gördüğünüz mavi arabayı alabiliyorsunuz. Gelin biz sürmeye devam edelim. Burada korna var ama sesi gelmiyor. İstiyorsanız sesi de açabilirim. Sadece araba sesi var. Ama kısmak istiyorum. Araba biraz hızlı. Ama çok hızlı değil. En iyi araba 300'e gidiyor. Bu 200'e gidiyor. 212 daha doğrusu. Bu her zaman geliyor. Nerede gözüküyor derseniz bakayım. Siz hangi tarafa doğru izliyorum bilmiyorum. Ama benim sağ altta gözüküyor. Sadece gitmeniz yeterli galiba. Tekrar geldi. Of. Oraya baktığım için ters de dönebiliyorsunuz. Şu an o zaman. Buradan şimdi sağ üstteki şu yıldız. Buradan görevleri yaparak burada bu arabayı, bu niye gözükmüyor onu da bilmiyorum. Buradaki arabayı alabiliyorsunuz. Bence bu araba daha iyi de gözükmüyor.
Buradan da sezon var. Görev aldım. Bir sezon pass'ten 15 de o hemen basmam lazım. 2 bakayım. 2 dakika mı ne? Yok, 15 dakika işte. 15 dakika 2x coin veriyor. Bu da çok iyi demek. Böyle uçabilirsiniz. Ben nasıl uçtuğumu ben de bilmiyorum. Oradan ilk kez uçtum. 200 bin param var. Arkaya doğru gidiyorum değil mi ben? Evet. Tamam çok çok iyi. Hoppa. Hop. Arkadaşlar siz böyle sürmeyin tabii ki de. Ben biraz hızlı sürüyorum. Düzgün sürsem tabii ben de düzgün sürerim. Yok. Tekerleği değiştirmemiz lazım bunu seçmek için. Bence tekerleği de değiştireyim. Nasıl modifiye yapacaksınız? Telefondaysınız. Yani mobildeyseniz sağda kapı çık işareti var. Ben de bilmiyorum nasıl söyleyeceğimi. Ve şuradan sol üstten şu dükkanın altında bir araba var. Oraya basıyorsunuz. Oradan hangi araba istiyorsanız, ben Moon Music Car basıyorum. Sonra buradan tekerlerini değiştirebiliyorsunuz. Görünüşlerini. Yüksek yapabiliyorsunuz. Yükseltmelerini. Rüzgarlık takabiliyorsunuz ama ben takamıyorum bu arabada çünkü onlar olduğu için. Buradan da şeyler var. Şeyleri yapabiliyorsunuz. Buradan çıkalım gelin. En önemli yarış burası. Yarış motoru, sportif motor, yükseltilmemiş normal motor. Burada da turbo var. Hepsini söylemeyeceğim. Lastik var. Biz arazi lastiği almamız lazım.
Bakayım. Kenan buzda çok iyi gidiyormuş. Yarış sahası asfaltla çok iyi. En iyi bu galiba. Bilmiyorum. Aldım. Bunu sür. Bakayım. Tekerler gözükmüyor çünkü simsiyah. Küçük küçük gözüküyor. Arazi de bayağı iyi gidiyor. Galiba bakalım bir. Arazi çimenlik oluyor galiba. Ya da şu arazi bunlar galiba. Asfalta gitmeyelim. Bakıyorum. Yani çok bir fark yok yani. Tabii ki de. İstiyorsanız şu Volkswagen bir de Volkswagen Cars'ın şeyini yapabiliriz. 100 tane toplayabiliriz. Ben niye bu SPK'lı Volkswagen yaptım ya? Buradan ne yapabiliyoruz? Bu yer kaplama diyor. Volkswagen Golf. Oo. Neyse. Nereye geldik lan? Gelin, benim bir tane ATV'm var. Müthiş bir ATV'ye bakmanız lazım. Arkadaşlar bakar mısınız? Bakar mısınız? Yani dünyanın en iyi arabası. Araba değil yani, ATV'si. Siyah yolda hiç gözükmüyor. Yani şu an ne sürdüğüm belli değil. Sadece ben gözüküyorum. Ve şuradaki yayların kırmızılığı. Işıklı yerlerde tabii gözüküyor. Öyle şeyler olabilir. Takmayın çok. Ha. Işığı açtım. Buradan da çevirme varmış. İstiyorsanız araba alalım. 256.000 paramız var. Ben video dışı azıcık oynadığım için. Paramı harcadım zaten. Kaç vardı bilmiyorum. Daha çok güzel çıkıyor. <laughs> Çok değişik. Bir araba alalım. Bu oyuna istiyorsanız devam ederiz. Gelin bir reset çekelim. İlk başa dönelim.
Şimdi burada videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen araba alıp bitirelim. Araba tavsiyelerinizi söyleyebilirsiniz. Ya da istiyorsanız diğer videoda alabiliriz. Bence diğer videoda alalım. Bir sürü araba var. Çok isterseniz bayağı kasarım ve şu 10 milyonluk 300'de giden arabayı alabilirim. Bir mil başına, yani bak şuradaki mil. Ben bak altta ekran ortasında hızımız var. Orada 00075 MI yazıyor. MI mil demek. Onu daha çok çıkartabiliriz ve daha çok para kazanabiliriz. İstiyorsanız bunları diğer videoda yapabiliriz. Ve burada videoyu kapatıyorum. Bye bye.